Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha öncesinde sekiz köşe sekiz kenar yaptığımız modelimizin karesini yapacağımı söylemiştim. Onu kare haliyle uygulayacağız sizlerle birlikte. Yine aynı sarı, beyaz ve yapraklarım için çok az bir yeşile ihtiyacım var. Sizler dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz. Şöyle malzemelerimi kenara alıyorum. Bu ön hazırlık olarak çalıştığım modelim. Daha öncesinde sekiz kenar olarak, sekiz köşe olarak yaptığımız lifimiz bu şekildeydi. Bunun şuradaki boşluk doldurmasını tamamlayarak tam kare olarak istendi. Zaten söylemiştim yapacağımı. Bu haliyle de gayet güzel. Şimdi sizlerle birlikte tamamlayıp devam edeceğiz. Modelin anlatımına ilk baştan başlayacağım arkadaşlar. Rahat olun. Ben e, sahura kadar olan zamanda bu kısmı hazırladım ama dediğim gibi sizle birlikte tekrar baştan başlayacağız. Tığım her zaman altı no kırk bir nokta kırk milim. Sizler elinize yatkın iki ila sekiz numarası tercih edebilir. Elim sıkı, liflerim sert oluyor derseniz mutlaka tığ numaranızı büyütüp iki, üç, dört kullanmanızı öneririm. Şimdi hemen malzemelerimizi alıp modelimizin yapımına geçeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınıza destekte bulunabilir. Videolarımızı sosyal medya hesaplarınızdan gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz.
İlk olarak sarı rengimizle başlıyorum. Tığıma ipimi sabitledim. üç tane normal zincir aldım. İpimi uzattım. İkinci zincirimi yuva olarak kullanıp dört dolgulu bir fıstık alıyorum. Kutu tekniği bölümlerinde dört dolgu, yıldız tekniği bölümlerinde üç dolgu yapacağız. Hepsini bir topladım. Tuttuğum ipimin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Yine ipimi uzattım. Fıstığımızın tepesindeki yuvadan dört dolgulu bir fıstık alıyorum. Hepsini bir topladım. Tuttuğum ipimin içerisinden bir ilmek, ikisini bir kapatıp bir zincirle sabitledim. Bu şekilde toplamda altı artı bir yedi tane tekli fıstık yapalım arkadaşlar. üç tane yaptım, dört daha yapalım. yedi tane tekli fıstığımızı yaptım. Model için altı fıstık kullanacağım. yedinci fıstığım sıranın başı yan dönüş fıstığım olacak. Şimdi yedinci fıstığın tepesinden bir tane yine dört dolgulu fıstık aldım. İpimi doladım, kapatmadan bir yuva bıraktım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığımı alıyorum. İkisini birlikte kutu tekniği olarak kapattım. Bakın yedinci fıstığımız şurada kenarda kaldı. Kalan altı tane fıstığın üzerine öreceğiz. Modelimiz altı fıstık üzerine. Yeni başlayanlar genelde orada takıldıkları için tekrar etmek istedim. Kapattığım yuvadan bir fıstık, bir yandaki yuvadan da ikinci fıstığımı alıyorum. İkisini birlikte kapattım. Tekrar kapattığım yuvadan bir fıstık, ipimi doladım, bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım kutu tekniği olarak ikisini birlikte kapattım.
Kalan üç fıstığımızı da aynı şekilde örelim. Sıra sonuna gelelim. Sıramızın sonuna geldik. Altta altı tane fıstığımız, yukarıda altı fıstığımız ve altı tane kutumuz var. yedinci fıstık başladığımızda şuradaki kenar fıstığı arkadaşlar. İşimi çevirdim. İkinci sıramın başında yine önce dört dolgulu bir fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Yine sıramın sonuna kadar kapattığım yuvadan bir fıstık, bir yandaki yuvadan ikinci fıstığı alarak kutu tekniği olarak tamamlayacağız. İkinci sırayı da tamamlayalım. Üçüncü sıranın başlangıcını bir kez daha beraber yapalım. İkinci sıramızın sonuna geldik ve yine altı fıstık. Hiçbir şekilde artırma eksiltme yapmıyoruz. İşimi çevirdim. Üçüncü sıranın başında yine bir tane tek fıstık. Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Üçüncü sırayı da tamamladıktan sonra dört, beş ve altıncı sıra aynı şekilde olacak. Önce tekli fıstık, daha sonra ikili fıstıklarla. Toplam altı sıra kutu tekniğimizi tamamlayalım.
Altı fıstık.
Fıstık üzerine altı sıramızı tamamladık arkadaşlar. İpimizi burada kopardım. Kopardığımız ipleri işimizin arka tarafından tığımı takıp bir ilmekle zincirle düğüm yaptıktan sonra şu şekilde fıstık aralarına çekin mutlaka. Ondan sonra bir sonraki sırada yedirebilirsiniz de veya fazlalığı kesebilirsiniz de ama mutlaka önce bir çekme yapın. Tığımın ucu takıldı. Bunu sonraki sırada yedireceğim. Şimdi işimizi iki yönlü olarak öreceğiz. Tersi düzü olmayacak. Ama şu son bitirdiğimiz sıraları düz yüzü kabul edeceğim. Şöyle bir tane ip aldım. Şöyle ortadan bir yerden işimin ön yüzüne son bitirdiğim sırayı düz yüzü kabul ettiğim için buraya bir ip taktım. Aparat takmak istemiyorum arkadaşlar. Küçük çengelli iğneler var aparat olarak ama lifimiz fıstıklı olduğu için, ipimiz ince olduğu için aparat takılıyor, bazen bozuyor. O yüzden ip takmak daha mantıklı. Şimdi beyaz ipimizi alıyorum. Her kenarı kendi başına ayrı öreceğiz. Bura işimin düz yüzü. İşimin ters yüzünü çevirdim. Ters yüzden başlayacağım ki son biten altıncı sıram düz yüzüne gelsin. Sağ taraftaki köşe noktasından ipimi sabitledim. Sabitlediğim ipi de şöyle bir yedirme yapayım. üç dolgulu bir fıstık alıyorum. Yıldız tekniğine geçtiğim için artık üç dolgulu. Bir tane tekli fıstığımı yaptım, kapattım. Fıstığımızın tepesinden üç dolgulu yine bir fıstık. İpimi doladım, kapatmadan dipteki yuvadan. İkinci fıstığım, ipimi doladım, kapatmadan bir yandaki yuvadan da üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte yıldız tekniği olarak kapattım. Burası kutu tekniği, burası yıldız tekniği yeni başlayanlar için. Kapattığım yuvadan bir fıstık, Dipteki yuvadan tekrar bir fıstık ve ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Şimdi sıramın sonuna kadar altı tane fıstığımı kapattığımız yuvadan bir, dipteki yuvadan bir ve bir yandaki yuvadan bir alarak yıldız tekniğiyle tamamlayacağız. üç tane yaptım. Üçünü de yapalım. Köşe noktasına geldim. Sıramızın sonundayım. altı tane fıstığımız var. İşimi çevirdim. İkinci sıramın başında yine üç dolgulu bir fıstık kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık, İpimi doladım. Dipteki yuvadan ikinci fıstığım, ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan da üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte yine yıldız tekniğiyle kapattım. İkinci sıramızı da tamamlayalım sıra sonuna kadar. İkinci sıramızın da sonuna geldik. Sadece altı fıstık üzerine örüyoruz. İşimizi çevirdim. Üçüncü sıramız. Üçüncü sırada yaprak yerleştireceğim. Dördüncü sırada çiçeğimizi yerleştireceğiz. Beş ve altı yine düz öreceğiz. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. Dipteki yuvadan ikinci fıstığım. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte kapattım. Bir tane daha. Baştan iki fıstığımız beyaz olacak. Kapattığım yuvadan bir, dipteki yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. Üçünü bir yine kapattım. İki fıstığımızı beyaz yaptık. Şimdi yaprağımı yerleştirmek için yeşil ipimi tığımın ucunda sabitledim. İlmeği beyaz ilmeğin içerisinden geçirdim. Beyaz ipimi alta alıyorum. Yürütme yapacağız. Kapattığım yuvadan bir, tekrar dipteki yuvadan ikinci fıstığım ve bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığım. Beyaz ipimizi bakın arada yürütüyorum. Üçünü birlikte kapattım. Yaprağımın diğer dalı için kapattığım yuvadan üç dolgulu bir fıstık aldım. İpimi doladım. Dördüncü dolguyu alıyorum. Uzatmadan dipte iki tane zincir çektim, sıkıladım. Yeşil ipimi burada kestim. Koparınca zaten ipimiz tığımızdan atıyor. Tığın üstünde asla kalmasın. Tığımı takıp dipteki yuvadan beyaz ilmeğimi çıkardım. İkinci fıstığım beyaz ve bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığım beyaz. Üçünü birlikte kapattım. Kalan iki fıstığımızı beyazla öreceğiz. Şu kopardığımız, kestiğimiz ipi de mutlaka yeşillerin arasından bir kez çekme yapın. Bir kez daha şöyle çekin. Oraya iyice yerleşsin. Çekme yaptıktan sonra fazlalık kalanı kesin arkadaşlar. Asla çekme yapmadan kesmeyin. Şimdi iki fıstığımızı yine beyazla tamamlayalım. Üçüncü sıramızın sonuna geldim ve beyaz e, yaprağımızı yerleştirdik arkadaşlar. İşimi çevirdim. Dördüncü sıranın başında yine tekli fıstık. Baştaki iki tane fıstığımızı yine beyazla örelim.
iki, üç ve bir yandaki yuva. Üçünü bir kapattım. Bu birinci fıstığımız. Sadece üstteki fıstıkların sayısını alıyoruz biliyorsunuz. Yeni başlayanlar üç tane kapattığımız bir fıstık sayılıyor. Gerçekten yeni başlayanlar için de uygun bir model. Hem kutu tekniği, hem yıldız tekniği, hem yaprak ve çiçek yerleştirme hepsi bir arada. İki tane fıstığımızı beyazla yaptım. Kapattığım yuvadan bir beyaz aldım. İpimi doladım. Dipteki yuvadan ikinci fıstığımı da beyaz aldım. İpimi doladım. Yeşilin tam ortasına tığımı şu şekilde taktım. Sizler bildiğiniz yöntemle de sabitleme yapabilirsiniz. Sarı ipimi tığımın ucunda bir ilmek yaptım. Orta yuvadan çıkış yapınca uzatmadan önce bir tane zincirle sabitledim. Şimdi uzatıyorum. Üçüncü fıstığım sarı, iki beyaz, bir sarı olarak üçünü birlikte kapattım. Şimdi kapattığım yuvadan bir sarı. İpimi doladım. Dipteki yuvadan ikinci fıstığım da sarı. Üç dolguyu aldım. Dördüncü dolguyu aldım ama uzatmıyorum. Dipte yine iki tane zincir çektim. Aynı yaprakta yaptığımız gibi. Burada ipimi kestim. İki tane sarı fıstığım tığımda arkadaşlar. Kapatmadık. İp beyaz ipimi doladım. Yandaki yuvadan üçüncü fıstığımı beyaz aldım. İki sarı bir beyaz olarak üçünü birlikte kapattım. Kopardığımız ipi şu şekilde sarının içine çekiyorum. Fazlalık çıkmadı. Tığı tam çıkartırsanız fazlalığı mutlaka çıkacaktır. Ben tam çekmeden içinde bıraktım. Çıkarsa kesersiniz ama mutlaka çekme yapın. Tekrar söylemiş olayım. Şimdi kalan iki fıstığımız beyaz. iki, üç. Kapattım. Dördüncü sıramızda çiçeğimizi yerleştirdik. Bakın çiçeğimiz de işimizin düz yüzüne denk geldi. Yani çift sıralar düz yüzüne denk geliyor. İşimi çevirdim. beş ve altıncı sırayı aynı bir ve ikinci sıra gibi düz öreceğiz. Hiçbir işlem yapmadan. Sıranın başında tekli fıstık, daha sonrası üçlü yıldız tekniği. iki, üç. Üçünü bir kapattım. Beşinci ve altıncı sırayı tamamlıyorum.
Altı
Sıramızı tamamladık arkadaşlar. Bakın son bitiş altı sıramız işimizin düz yüzüne geldi. Burada da son sırası denk gelmişti. Şimdi aynı işlemi kalan üç kenara da uygulayacağız. Beyaz ipimi tığıma sabitledim. İşimin arka yüzünü çevirdim. Yine ters yüzünü. Sağ taraftaki köşe noktasından ipimi sabitliyorum. Oradaki ipi de çekmemişim. Birazdan çekerim hepsini. Yine önce tekli fıstık.
Tek olarak kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Dipteki yuvadan ikinci fıstığım. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte kapattım. Yine sıra sonuna kadar altı tane fıstığımızın üzerini yıldız tekniğiyle öreceğiz arkadaşlar. iki, üç. Üçünü bir kapattım. Şuradaki köşe noktasında bitecek zaten. altı tane öreceğiz. bir ve ikinci sırayı düz öreceğiz. üçüncü sırada yaprak yerleştireceğiz. dördüncü sırada çiçek. beş ve altıyı yine düz öreceğiz. Hepsini başlarken işimizin ters yüzünden şuradaki köşe noktasından başlayıp burada bitireceğiz. Diğerini de buradan başlayıp burada bitireceğiz. Hepsinin de altıncı sırası zaten işimizin ön yüzüne denk gelecek. Şimdi üç tane kenarımızda aynı şekilde yapalım. Eğer ki takılırım derseniz de videoyu yedi dakika öncesine sardırıp birinci kenarda yaptığımız bölümden tekrar bakabilirsiniz.
Dört kenarımıza da altışar sıra beyazları uyguladık arkadaşlar. Hepsinin de son altıncı sırası bu ipi taktığımız düz yüzüne denk geldi. Ters yüzünden başladık. Şimdi bu ara köşe boşluklarını doldurmayı ben üç tanesini yaptım. Bir tanesini sizlerle birlikte yapacağım. Şöyle tığıma ipimi sabitledim. İşimin düz yüzü bu sefer. Ters yüzünü çevirmemize gerek yok. Sağ taraftaki yuvadan ipimi sabitliyorum. dört dolgulu bir fıstık alıyorum. Artık kutu tekniğine dönüş yaptığım için fıstık dolgularım dörtlü olacak. Bir tane tekli fıstığımı yaptım, kapattım. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Ortadaki iki motif arası bir bağlantıya doğru ilerliyoruz. Burada dört tane ikili fıstık kapatacağız. Dört tane kutu yapacağız başta. Kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım. Tekrar kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım ve son kez yine bir ikili fıstık alalım. Kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir. İkisini birlikte kapattım. Dört tane başlangıçta fıstığımızı kutu tekniği olarak ördüm. Burada iki tane fıstığımız, bir yuvamız kaldı. Altı tane sağda, altı tane solda beyazlarımız vardı ya. Şimdi burada üçlü fıstıkla bağlantı yapacağım. Kapattığım yuvadan bir fıstık, ipimi doladım. Burada kalan son yuvadan ikinci fıstığım. İpimi doladım. Orta noktaya dokunmuyorum. Karşı birinci yuvadan üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte kapattım.
Buradaki bağlantıyı sağlamış oldum. Şimdi kapattığım yuvadan bir fıstık alıyorum. Bir yandaki soldaki beyazın ilk yuvasından ikinci fıstığımı alıyorum. İkisini birlikte kapattım. Şimdi köşe noktasına kadar kalan dört fıstığımızı örelim. Köşe noktasına geldim arkadaşlar. Alttaki beyazda altı tane sağ tarafta, altı tane solda fıstıklarımız vardı ya. Burada ortada bağlantı yaptıkça her sırada bir tane sayımız eksilecek. Bakın iki, dört, beş tane sağda, beş tane solda fıstığımız var. İşimi çevirdim. İkinci sıranın başında yine tekli fıstık. Sıralar hepsi birbirinin tekrarı olacak. Sıranın başında tekli fıstık. İki tane fıstığım kalana kadar yine kapattığım yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir alarak devam edeceğiz. İkisini bir kapattım. Şimdi burada iki fıstığım kalana kadar şu iki fıstığımızı da yine kutu tekniğiyle örelim. Bakın baştan üç tane kutu tekniği yapmış olduk. Yani kutu fıstık örmüş olduk düz. Burada iki fıstığımız bir yuvamız kaldı. Şimdi karşıyla yine bağlantı yapacağım. Kapattığım yuvadan bir fıstık. Bu kenarda kalan son yuvadan ikinci fıstığım. Orta noktaya dokunmuyorum. Karşı birinci yuvadan üçüncü fıstığım. Üçünü birlikte kapattım. Yine bağlantımızı yaptık burada ikinci sırada. Şimdi sol taraf köşe noktasına kadar kapattığımız yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir alarak devam edeceğiz. İkisini bir kapattım. Köşe noktasına kadar gelelim. Köşe noktamıza geldik. dört tane sağda, dört tane solda fıstığımız var. İşimi çevirdim. Üçüncü sıra toplamda altı sıra öreceğiz. Her sırada bir tane fıstığımız eksilecek arkadaşlar. O da ortada bağlantı yaptığımız bizim eksiltmelerimiz oluyor. Sıra başında tek fıstık, tekli fıstığın tepesinden bir fıstık, bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Şimdi tekrar kapattığım yuvadan bir fıstık, bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. İki tane yaptık fıstık bu sefer. Şimdi direkt üçlü fıstıkla bağlantıya geçeceğim. Çünkü iki tane fıstığım bir yuvam kaldı. Kapattığım yuvadan bir, bu kenarda son kalan yuvadan iki, ipimi doladım. Orta noktaya dokunmuyorum. Karşı birinci yuvadan üç. Üçünü birlikte kapattım. Şimdi sol tarafta üç tane fıstığımız kaldı. Bunları kapattığımız yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir.
İkisini bir kapattım. Köşe noktasına kadar örelim arkadaşlar. Köşe noktasına geldim. üç sağda üç solda fıstığımız var. Son üç sıramız kaldı. Gittikçe azaldı. Sıranın başında, dördüncü sıranın başında önce tekli fıstık. Tek olarak kapattım. Bakın burada üç tane fıstığımız kaldı. Tekli fıstığın tepesinden bir, bir yandaki yuvadan bir. İkisini bir kapattım. Bir tane kutumuzu yaptık. Şimdi burada hemen üçlü fıstıkla bağlantı yapacağım. İki fıstığım bir yuvam kaldı. Kapattığım yuvadan bir, bu kenarda kalan son yuvadan iki ve orta noktaya dokunmadım. Karşı birinci yuvadan üç. Üçünü birlikte kapattım. Şimdi sol tarafta iki tane fıstığımız kaldı. Onları kapattığımız yuvadan bir, bir yandaki yuvadan bir alarak tamamlayalım. İkisini bir kapattım. İki sağda iki solda fıstığımız kaldı. İşimi çevirdim. Beşinci sıramız. Sıramın başında tekli fıstık alıyorum. Artık ikili fıstık alacak yerim kalmadı. Çünkü iki tane fıstığım bir yuvam var. Direkt üçlü fıstıkla bağlantıya geçeceğim. Tekli fıstığın tepesinden bir fıstık alıyorum. Bu kenarda kalan son yuvadan ikinci fıstığımız. İpimi doladım. Orta noktaya dokunmuyorum. Karşı birinci yuvadan üçüncü fıstığımız. Üçünü birlikte kapattım yine. Şimdi sol kenarda kalan bir fıstığımızı kapattığımız yuvadan bir ve son yuvadan bir alarak ikili fıstıkla kapattım. Şimdi sağda bir, solda bir kaldı. İşimin ters yüzünü çevirdim. Son altıncı sıram. Baştaki yuvadan bir fıstık aldım. Kapatmıyorum artık. İpimi doladım. Sol taraftaki son yuvadan da ikinci fıstığımı aldım. İkisini bir kapattım. Bir zincir çektim. İşimin düz yüzünü çevirdim. Şimdi üç tane kenarı yaptığımız zaman iplerimizi kopardık ama son dördüncü kenarda koparmayacağım. Tüm çevremize bir sıra kutu tekniği geçip ondan sonra kenar oyası uygulayacağız. Şimdi arkadaşlar bu araları doldurduk. altı tane burada fıstık, altı burada, altı, üç, altı, on sekiz tane fıstığımız var dört kenarımızda. Şimdi bir sıra geçiş yaptıktan sonra yirmiye yirmi olacak. O son sırayı geçmek zorundayız. İster beyazla geçin, ister sarıyla geçin ama sarıyla daha çok yakışacaktır. Şu fıstıkları iki yönlü git gel ördüğümüz için aralardaki girinti ve çıkıntıları toplamak adına mutlaka o bir sırayı gitmemiz gerekiyor. Ondan sonra kenar oyası yapacağız. Şimdi işimin düz yüzünü çevirdim. Bu ipim hala burada. Bir tane dört dolgulu tek fıstık.
Tek olarak kapattım. Şimdi dört köşe noktamızda da bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Dönüşleri yaparken mutlaka sıra başı olarak düşünün. Önce tekli fıstık, daha sonra ikili fıstıklarla dört kenarımızı dönerken uygulayacağız. Yeni başlayanlar için söylüyorum. Sıra başı fıstığı olarak düşünün direkt. Sol taraf kenara başlarken yeni bir sıraya başlıyormuş gibi düşünüp önce tek fıstık, daha sonra ikili fıstıklarla dört kenarımıza da bir sıra geçiş yapacağız. üç, dört. İkisini bir kapattım. Birinci kenarımızı tamamlayalım. Sol taraf ikinci kenara beraber bir dönüşümüzü yapalım.
Birinci
İkinci kenarımızı tamamladık arkadaşlar. İşimi çevirdim. Sol taraf ikinci kenara şöyle şu kenara öreceğiz. Bakın hemen burada önce sıra başı tekli fıstığımı yapar gibi düşünün. Tek fıstığımı yapıyorum. Her köşe noktasında aynı işlem. İkili kapattığımız yuvaya önce tekli fıstık, daha sonra fıstığımızın tepesinden bir fıstık, ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. İkisini birlikte kapattım. Tekrar kapattığım yuvadan bir fıstık, ipimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikinci fıstığım. Diğer köşe noktasına kadar aynı işlemi uygulayacağız. Köşe noktasında sol taraf üçüncü kenara dönüş için de yine önce buradaki gibi tek fıstık, daha sonra ikili fıstıklar. Şimdi dört kenarımızı tamamlayalım. İpimizi koparmayalım. Kenar oyasını sarıyla devam edeceğiz.
kenarımıza bir sıra kutu tekniğini tamamladım arkadaşlar. Şimdi kenar oyasına geçeceğim. İstediğiniz kenar oyasını uygulayabilirsiniz. Bu modele yakışabileceğini düşündüğünüz e, zevkinize göre istediğiniz kenar oyasını yapabilirsiniz. Ben şimdi size uygulayacağım kenar oyasını göstereyim. Akşam tamamlayacağım çünkü. Köşe noktasındayım. Buraya dört dolgulu bir tane tek fıstık yaptım, kapattım. bir, iki, üç zincir, bir de sabitlediğim dört zincir. Bir tane sık iğneyle bir pıtırcık fıstığı yaptım. üç zincir aynı yuvaya tekrar sık iğneyle sabitleyip bir pıtırcık. Araya iki zincir çektim. Aynı yuvadan dört dolgulu yine bir fıstık aldım. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir, bir pıtırcık, üç zincir, ikinci pıtırcığım. Şimdi iki zincir çekiyorum. Bir yandaki yuvaya geçiş yapabilirim. Köşe noktasına ister üçlü ister dörtlü ayrı ayrı fıstıklar yapabilirsiniz. Pardon, dörtlü değil. İster ikili ister üçlü. Susuzluk iyice benim kafamı biraz karıştırdı, bulandırdı ama olsun, az kaldı.
Bu köşe noktasına ben iki tane yapacağım. Sizler isterseniz üç tane yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bir yandaki yuvaya tek fıstık üzeri iki tane pıtırcık yaptım. İki zincirimi çektim. Yine bir yandaki yuvaya dört dolgulu bir fıstık, bir, iki, üç, dört zincir, bir pıtırcık, üç zincir, ikinci pıtırcığım. Arada iki zincir. İpimi doladım yine bir yandaki yuvaya. Bu şekilde diğer köşe noktasına kadar gideceğim. Köşe noktasında iki tane veya üç tane ayrı ayrı fıstık üzeri pıtırcık yaparak köşe dönüşümü sağlayacağım. Dediğim gibi istediğiniz kenar oyasını uygulayabilirsiniz. Şimdi hemen boyutumuzu merak edenler için net ölçümüzü vereyim. Videomuzun kapanışını yapayım. İftar hazırlığına başlayayım arkadaşlar. Kenar oyasız hali dört kenarda da yirmi fıstığımız olduğu halde yirmi sekiz santim arkadaşlar. yirmi sekiz yirmi sekiz kare. Buradaki kenar oyasını veya buna benzer başka bir kenar oyası yaptığınız zaman otuza otuz ideal ölçümüze ulaşacaktır. Dilediğiniz renklerle çalışabileceğiniz çeyizlik, siparişe, günlük kullanıma çok yakışacak modellerden bir tanesi. Daha öncesinde sizlerle sekizgen olanı, şu köşe noktalarını doldurmadığımız sekizgen olanı çalışmıştık. Şöyle göstereyim. Bu köşelerinde pay bırakmıştık. Buraları tomurcuk fıstığıyla kenar oyasıyla tamamlamıştık. Şimdi bunu da tam doldurmuş olarak köşe noktalarını tam kare lif halinde sizlerle çalıştık. Hangisini tercih ederseniz veya ikisini de örebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bir videomuzun ve modelimizin daha sonuna geldim. Sürçülisan ettimse affola. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.